Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuza sizlere ODAŞ Elektrik Üretim Sanayi Ticaret Hisse Senedi'nin teknik analizine bakacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli dostlar, yaptığımız analizler sonucunda gayet güzel bir şekilde ilerleyen bir kağıt görüyoruz karşımıza. ODAŞ Elektrik Hisse Senedi'nin güzel bir tepe noktasından sonra özellikle bizim on üç nokta doksan beşten sonra arkadaşlar burayı kırmaya çalışmış. Öncelikle tepe noktasını bir kere denemiş, geri çekmiş, arkasından bir kere daha denemiş, hatta iki kere daha denemiş arkadaşlar. Ondan sonra hisse senedimiz aşağıda destek noktamız olan on bir on dokuz seviyesine kadar bir çekilme söz konusu olmuş. Bizim hisse senedimiz daha önce yaptığımız analizlerde aşağı noktalardan, yani Haziran yirmi üçünde arkadaşlar yükselen bir trend oluşturmuştuk. Bu yükselen trendimizi maalesef şu noktalardan itibaren bir kırıp aşağı doğru çektiğini zaten e, hepimiz malumumuzdur. Daha sonra hisse senedimiz bunun üzerine, yani yükselen trendimizin üzerine bir denemeler yapıp üzerine çıkmak için uğraşmış arkadaşlar. üç, üç kere dört kere yapmış ancak aşağı doğru çekmiş. Yine on bir nokta on dokuz güçlü desteğin üzerine tutunmaya çalışmış ve başarılı olmuş arkadaşlar. Aslında baktığım zaman hisse senedimiz gerçekten de gayet güzel bir şekilde e, sinyaller vererek ve hisse senedimizin güzel şekilde e, işlemlerle bizim yükselen trendimize bir tanesini kırmasına rağmen yeni bir tane daha oluşturmuş aslında arkadaşlar. Bunu yine yirmi üç Haziran'dan itibaren yükselen bir trend olarak buradan e, çizdiğimizde varsayarsak güzel bir şekilde bunun üzerinde seyrini görebiliriz özellikle arkadaşlar. Bizim hisse senedimize baktığımız zaman on bir doksan iki seviyelerini aslında bir ara e, direnç olarak görebiliyoruz. Bunun üzerinde e, bir kırmaları denemiş, geriye çekmiş ve gün içerisinde arkadaşlar bizim hisse senedimiz e, burada baktığımız zaman e, bir nötre bağlamış diyebiliriz. Özellikle arkadaşlar on bir on dokuzda on bir doksan iki seviyesi arasında bir yataya bağlamış gibi görüyoruz. Ama aşağıdan yeni çizdiğimiz olan yükselen trendin üzerinde de tutunmaları çalışıyor. Bu da neye tekamül ediyor? Hisse senedimizin önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda tekrar bunun üzerine bir kapatmalar görürsek mükemmel bir şekilde yükselmesini öngörebiliriz. Yine bunu eğer devam ederse, yani yükselmelere devam ederse bizim şurada bir tane daha direncimiz var on iki elli dokuz. Bunun üzerinde de atmaları görebiliriz. Önümüzdeki hafta bunları bekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi mutlaka ilk önce on bir doksan iki üzerinde bir kapatmayı görebiliriz. Arkadaşlar olumsuz bir gelişmeler olursa ki aşağı doğru çekilmeler de söz konusu olursa tabii ki hisse senetlerinde borsada olan şeylerdir bunlar. Aşağıda bizim yeni çizdiğimiz olan yükselen trendimizin aşağısında bir kapatmaları görmememiz gerekiyor. Eğer görürsek değerli dostlar o zaman aşağıda on bir on dokuz ve on nokta yetmiş dokuz seviyelerine kadar bir çekmeleri tekrardan gözlemleyebiliriz. Eğer bunu yaparsa arkadaşlar e, sıkıntı var mı? Aslında sıkıntı yok. Yataya bağladı aslında hisse senedimiz baktığımız zaman. Daha sonraki günlerde, bir iki hafta sonraki günlerde aslında bunu daha çok e, belirleyici olacağını düşünüyoruz. Şimdi aşağıda bizim M A C D R S I'mize bir bakalım. M A C D R S I tarafına baktığımız zaman arkadaşlar R S I'miz aslında burada bir kırma yapmış. Negatif bölgeden pozitif bölgeye doğru bir kırma yön alacağını aslında bize sinyalini veriyor. Aynı zamanda M A C D tarafımız değerli dostlar burada bir pozitif dört günlük görüyorsunuz. Bu neye tekamül ediyor? Biraz daha hacim olursa hisse senedimize artık bundan sonra yukarı doğru çıkma ihtimalini gözlemleyebiliriz. Bir de bunu dört saatlik bir bakalım arkadaşlar. dört saat baktığımız zaman bizim M A C D'miz zaten pozitifte ve R S I'miz de zaten pozitif tarafta seyrini sürdürüyor. Ancak R S I'miz boynunu bükmüş durumda. Eğer bir kırma olursa negatife doğru çekme ihtimali var. Negatife doğru çekme ihtimaline karşı ilk başta bizim baz alacağımız arkadaşlar R S I tarafında sıfır nokta on iki negatif bölgede eksi de buralara kadar gelme ihtimalini düşünebiliriz. Ama şu anda henüz bunu söylemek için bugün değil, belki önümüzdeki hafta ortalarında aslında bu daha belirleyici olabilir. Ama dediğimiz gibi eğer burada bir kırma olursa aşağı doğru çeker, kırma olmasa devam edebileceğini düşünüyoruz yukarıya doğru. Şimdi dört saatlikte osilatörümüze baktığımız zaman tekrardan dostlar bakın yükselen trendimizin üzerinde tutunmaları sağlayacağını düşünüyoruz. Dediğimiz gibi aşağı doğru kırmaları gözlemlememiz gerekiyor önümüzdeki hafta içerisinde. Eğer buralarda bir e, seyir olursa biz e, aslında burada baktığımız zaman bizim hisse senedimizin e, hacimsel olarak yüz on sekiz milyonluk bir e, T L bazında bir hacim görünüyor. Alım satımda ise miktar bazında on milyonu geçmiş bir lot adeti görünüyor. Yani aslında hisse senedimiz gerçekten de canlı bir hisse senedi olarak karşımıza çıkıyor. Eğer hisse senedimize önümüzdeki günlerde bizim yükselen trend içerisinde devam ederse yukarı doğru atmalarını gözlemleyebiliriz. Bundan sonra ne yapabilir? İşte on bir on dokuz, on bir nokta doksan iki dedik. Arkasından on iki elli seviyelerine kadar da gözlemleyebiliriz. Eğer bunlar dediğimiz gibi buraları kırarsa ondan sonra on iki seviyeleri arkasına daha yüksek seviyelere doğru gelme ihtimalini karşımıza çıkartabilir. Değerli dostlar, sizlere ODAŞ Elektrik Üretim Sanayi Ticaret hisse senedinin teknik analizine kısaca değinmeye çalıştık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizler de bizlere mutlaka bakmamızı istediğiniz hisse senetleri varsa bu yoruma yazın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.